Garson... Ah!
Neeti?
Ne oldu Neeti?
İyi misin canım? Ah tanrım, elin kanıyor. Benimle gel çabuk, dikkat et. Gel. Yavaş.
Baksana. Madem garsonluk yapmayı bilmiyorsun, neden buradasın sen?
Hanımefendi ne oldu? Niye kızıyorsunuz ona?
Kızmayayım da ona ödül mü vereyim? Kırık bardakla servis yapmak mı olur? Bu yüzden kızın eli kesildi.
Özür dilerim efendim. Tamam, sen git buradan. Bir daha olmaz efendim.
Umarım.
Ben bahaneni biliyorum Neeti. Sen bütün numaraları benden öğrendin. Şimdi de beni kandırmaya çalışıyorsun, öyle mi?
Kaçma, gel buraya, gel diyorum sana. Nereye gidiyorsun? Elimden kaçamazsın ki.
Canım çok acıyor Pari.
Sık dişini. Odaya gidelim, ben hemen parmağını bandajlarım.
Şükürler olsun kimse görmedi. Kalk ayağa. Kalk. Kalk diyorum sana. Hadi. Kalk.
Dikkat etsene. Böyle çalışılır mı? Böyle para kazanamazsın ona göre.
Benim suçum yok efendim. O bayan rol yapıyordu. Bardakta kırık yoktu. Bunu kasıtlı yaptı o. Elini bilerek yaraladı. Her şey gözlerimin önünde oldu efendim.
Ya, demek senin gördüklerin doğru, başkaları yanlış. Herkes kör. Ben öyle kasıtlı bir şey görmedim. Nereden çıkarıyorsun bunu?
Doğruyu söylüyorum. Yemin ederim efendim. O çok kurnaz, çok...
Kes şunu. Saçmalayıp durma. Beni aptal mı sanıyorsun?
Yemin ederim ben...
Kes dedim sana, uzatma. Karşında aptal yok senin. Hangi kız nişan gününde kendini böyle bilerek yaralar ki? Tam da yüzük takılacağı zaman ve buna inanmamı bekliyorsun, öyle mi?
Başından beri haklıymışım. Neeti'nin hafızası yerinde, o rol yapıyor. Aman Tanrım.
Yıkıl karşımdan. Beceriksiz herif. Bir de üste çıkmaya çalışıyor.
Dinle.
Evet.
Konuştuklarınızı duydum. O çocuğu cezalandırma. Herkes hata yapabilir. Hem onun işine son vermen Neeti'nin elini iyileştirmez değil mi? Lütfen affet o çocuğu. Parasından da kesinti yapma. Senden rica ediyorum.
Ama hanımefendi o...
Bunu ben istiyorum.
Tamam, emredersiniz.
Teşekkürler.
Sen otur şuraya. Ben ilk yardım setini getirip geliyorum.
Bu nasıl oldu bilmiyorum.
Nerede bu?
İyi misin?
Aa, çok acıyor.
Ne arıyorsun Pari?
İlk yardım setini bulamıyorum.
Bakayım. Hala kanıyor.
İşte Sancu, sen yanımdasın ya, bütün acı uçup gitti.
Buldum, getirdim. Neeti, elini ver.
Büyük anne, ne oldu?
Gurinder, ben sana doğruyu söylüyorum canım. Çok ciddiyim. Nasıl desem bu öyle tuhaf bir şey ki sanki bir süredir içimde garip bir güç varmış gibi hissediyorum. Yani nasıl söyleyeyim? Ne düşünürsem oluyor sanki.
Kendini özel biri sanmaya başladın demek.
Öyle de denebilir. Gerçek bu. Her öngörüm gerçekleşiyor Gurinder. Doğruyu söylüyorum. Yukarıda Tanrı var. İnan bana. Bak. Neeti'nin ne planladığını, ne yapacağını, nerede, hangi adım atacağını görebiliyorum. O yüzden beni dinlemelisin Gurinder. Neeti'yi durdurmak hiç kolay değil. Ama bu demek değil ki Neeti istediğini elde edecek, o yaptıklarının cezasını çekecek.
Nasıl oldu bu? Neden bu kadar dikkatsizsin?
Nasıl oldu bilmiyorum.
Aa, aa.
Aa!
Affedersin, özür dilerim. Biraz sık dişini. Şimdi geçer canım. Şimdi daha iyisin değil mi?
Üzgünüm Şeli. Bu nişan artık olmaz.
Hadi ama sürekli aynı şakayı tekrarlamak tadını kaçırır.
Şaka yapmıyorum. Ben ciddiyim.
Büyük annem hep derdi, elin bu parmağı sadece nişan yüzüğü içindir. Ama böyle imkansız. Sen söyle, yüzüğü nasıl takayım? Ve yüzük olmadan nişan olmaz. Anlıyorsun değil mi? Parmağımın hali ortada. Bu parmağa yüzük takamam.
Ben böyle şeylere inanmam Neeti. Birkaç gün başka parmağa takarsın.
Ne? Delirdin mi? Dediklerimi duymadın mı? Tanrı aşkına niye çocuk gibi inat ediyorsun? Nişan yüzüğü bu parmağa takılır. Benim de parmağım yaralı. Bandajlayacağım. Bu halde olmaz diyorum. Şeli, yüzüğü nasıl takayım? Bak, bunlar önemli şeyler. Öyle çocuk oyuncağı değil. Kafana göre istediğin parmağa yüzük takamazsın. Naz yapmıyorum. Ne sanıyorsun? Abartıyor muyum? Oyun mu oynuyorum? Ne yani? Nişanıma bunu alet edecek kadar deli değilim ben, tamam mı?
Niti, Niti, Niti sakin ol. Kimse oyun oynadığını düşünmüyor ki burada. Neyin var senin? Neden böyle tepki veriyorsun?
Neeti lütfen sakin ol.
İyi misin?
Özür dilerim. Öyle söylememem gerekirdi.
Neeti, beni reddetmenden korktuğumu sanma. Bu nişan olmasa bile önemli değil. İleride bir gün olur. Birkaç gün sonra olur. Hiç önemli değil. Merak etme. Bir an önce seninle evlenmek için ne kadar ölüp bittiğimi biliyorsun. Sen temkinli olsan da bu zaman meselesi. Sen de benimle evlenmeye hazır olacaksın. Neticede benden iyisini bulamazsın değil mi? Hı? O yüzden parmağın tamamen iyileşene kadar seni beklemeye hazırım ben. Parmağın iyileşir iyileşmez de yüzüklerimizi takarız. Bak, sen şu an yüzük takamayacak durumdaysan o zaman ben de takmam. Canının acıdığını görmeye dayanamam çünkü.
Sağ ol Şeli. Sen gerçekten de iyisin. Seven insan aslında delidir derler ya, ben öyleyim işte. Sancuma aşığım.
Bu haksızlık ama. Neeti'nin acısını herkes görüyor ama benim acımı kimse görmüyor.
Ne diyorsun sen?
Ne oldu ki?
Diyorum ki Neeti'nin yarasına ilaç sürerken verdiği tepkilerden ben de nasibimi aldım. Bak, arkadaşın elimi ne hale getirdi.
Özür dilerim enişte.
Sağlık olsun.
Öyleyse bunu gidip herkese söyleyelim. Hı?
Onu son anda yakaladık patron. Az daha kaçıyordu.
Bagaj aç.
Dur. Bırak, nereye götürüyorsun? Hayır Rakeş. Rakeş.
Ölmek istemiyorsan şimdi gir şuraya.
Yapma bunu Rakeş.
Hadi yap şunu. Kes sesini.
Bu yaptığın yanlış.
Ağzından tek kelime daha çıkacak olursa tetiği çekerim. Silah dolu. Yemin ederim burada kafana sıkarım. Anlaştık mı şimdi? Güzel. Şimdi sen orada uslu uslu otur. İstersen yat uyu.
Rakeş, Rakeş, beni nereye götürüyorsun?
İşi biter. Şşt, sessiz.
Benim suçum yok efendim. O bayan rol yapıyordu. Bardakta kırık yoktu. Bunu kasıtlı yaptı o. Elini bilerek yaraladı.
Bu başından beri böyleydi. Neeti hep rol yapıyordu ama kimse beni dinlemek istemedi. Ben Neeti'nin iyi ve hafızasının yerinde olduğunu söyledim ama kimseye dinletemedim. Sonunda ben de aptal gibi oyununa geldim. Bu defa gidip gerçeği kimseye söylemeyeceğim. Onu kendim takip edeceğim. Kanıtını bulduğum an gerçeği ifşa edeceğim. Herkese. O kız bu defa benimle yüzleşmek zorunda kalacak. Ve zafer benim olacak.
Gurinder, şimdi fırsat varken tadını çıkarmaya bak. Birazdan ortalık karışacak çünkü.
Ne diyorsun sen büyük anne? Saçmalama.
İlgisi yok. Suloçna asla boş laf etmez Gurinder. Suloçna gördüğünü söyler sadece. Kendinden emin değilse ağzını bile açmaz. Anladın mı? Sana buraya kadar ne dedim de olmadı. Gör bak bundan sonra daha neler neler olacak.
Büyük anne? Demek istediğin bu mu yoksa Şeli ve Neeti'nin nişanı olmayacak mı?
Kalıbımı basarım dediğim çıkmazsa söz bütün saçımı kazıtırım.
Ama büyük anne...
Aması falan yok artık. Ne diyorsam o. Pami de geldi. Onu çok seversin. Biliyor musun? Onun biraz da olsa akıllı biri olduğunu sanırdım. Ama o tam bir aptal çıktı.
Kötü bir şey olmasına izin vermem.
İşte geldiler.
Herkesten özür dileriz. Bunu size söylemek zorundayım. Umarım sizler de durumu anlar ve bize hak verirsiniz. Ve Anne? İzninizle.
Hemen dönerim.
Teyze, iyi misin?
Evet canım. Canım, ben seni düşünüyordum. Senin artık iki sorumluluğun var. Hem kendine iyi bakacaksın hem de doğmamış çocuğuna. Kendine çok dikkat et canım.
Her zamanki Dalcet. Rakeş'i arayıp sorayım.
Rakeş bırak beni. Eve nişan törenine gitmem lazım. Bırak beni.
Bir daha ağzını açarsan seni hareket halinde dışarı atarım. Söyle Neeti. Beni arayacağından adım gibi emindim.
Rakeş, adamlarına söyle Dalcet'ten uzak dursun. Başına bir şey gelmesin. Belki ihtiyacım olur ona.
Bu senin sorunun Neeti. Bana ne bundan? Beni ilgilendirmez.
Haddini aşmaya kalkma Rakeş. Geçen sefer sadece tamponla bacaklarına dokundum. Ama gelecek sefer seni asfalttan kazırlar. Neeti Cuneca'ya asla yanlış yapma.
Hey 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 kendine gel. Yoksa hafıza kaybı rolü yaptığını bacvalara ifşa ederim. O zaman ne yapacağını sen düşün.
Çok konuşma. Söylesen ne olur, kim sana inanır? Herkes senin ne kadar büyük yalancı olduğunu biliyor. Ayrıca bu benim tıbbi raporlarımda var. Hafıza kaybı yaşıyorum. Geçmişe dair bir şey hatırlamıyorum. Ama sen yanlış yapmaya kalkacak olursan elimden kurtulamazsın.
Tamam. Adamlarım ondan uzak dursun diyorsan onlara uzak durmalarını söyleyeceğim. Ama karşılığında ben ne alacağım? Söylesene.
Ne istiyorsun?
Bak Neeti. Şu an arabanın bagajında, hayatta. Sen bana bir şey ver ki onu sağ bırakayım.
İstediğini alacaksın Rakeş. Ayrıca sen de biliyorsun ki bunu sağlayacak biri varsa benim bu. Anlaştık mı?
Aa, akıllı kız. Tamam, anlaştık öyleyse. Söz veriyorum, oraya kadar bir şey yapmayacağım. Hatta adamlarım onu koruyup güvenliğini sağlayacak.
Telefonu Dalcet'e ver.
Tamam, hemen. Al şunu. Kaçmaya kalkarsa vur.
Neeti beni kurtaracak gibi.
<laughs> Uyuyor muydun? Al. Konuş bakalım.
Alo?
Sesli mesajını dinledim Dalcet. Artık özgürsün.
Teşekkür ederim Neeti.
Kuru bir teşekkür yetmez.
Anlamadım.
Diyorum ki ben sana büyük bir iyilik yaptım. Karşılığında sen de benim için bir şey yapacaksın.
Söyle, ne yapmamı istiyorsun?
Eve gel çabuk. Bu tören hemen durmak zorunda. Nişanlanmak istemiyorum.
Ama ben nasıl yardım edebilirim ki?
Unuttun mu? Bu evin tek hakimi kim? Senin annen. Ne kadar akıllı olduğunu da sen iyi bilirsin. Bu nişanın olması için her şeyi yapacaktır. O yüzden bir araya gelip bir şey yapmalı. Bu nişanı bir an önce durdurmalı.
Ama Neeti biliyorsun, annem bana hiçbir konuda güven duymuyor.
Bunu biliyorum. Ama şunu da biliyorum ki sen onun en büyük zaafısın. Kim ne derse desin seni çok seviyor o. Şimdi lütfen bir an önce eve gel. Fazla vaktimiz yok. Görüşürüz.
Git şimdi. Git ve hayatını doya doya yaşa. Hayat derken bir farenin hayatın neyse o.
Niye hala anlamıyorsun Sancu? Ben Şeli ile evlenemem, olmaz. Tamam, Şeli'ye evet dedim. Başka çarem yoktu ama mecburdum.
Neeti. Gel canım, herkes seni bekliyor.
Aa, e, enişte? Eniştem de orada olacak mı?
Aa evet, o da orada olacak. Hadi git sen. Ben onu çağırayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.